şu anda Azra Nur kardeşimizin kendisini aldık. Haber yok. Sürpriz yapıyoruz. Hediyeleri de burada. Lay lay lay, lalayla lay lay, lalayla lay. Bu karneyi belki de Türkiye'de online değil de <laughs> evden alan ilk öğrencisi <laughs> Evet. Değerli şülerim, şimdi itik güzel kızımıza giriyoruz. Asiye Aydın ve Hasibe Nur Çilingir. Hediye ne Biz bu Ne şey <laughs> musunuz kızsanda? Evet evet. Bu bizim maç ya da kim olur? Çalıştıkça... Merhaba. Merhaba. Misiniz? Biz bu söz ver. Evet, ben Şimdi bak, Asiye dur. takdir belgesini almış, geri geliyoruz önce. <laughs> Ondan sonra derslere bir bakalım dedik. Evet. Valla 95, 100, 95, 100, 100, 100, 95, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, <laughs> Nerede 100,